XO Alperen'den hepinize merhaba akşam karşınızda. Eğer kazanırsak 30.000 kupa oluyoruz. Bakın şu anda o mükemmel andayız. Tam 29.958 kupamız var. Ve 30.000 kupa olmak için sadece 42 kupa gerekiyor. Şimdi beraber oynayacağız ve eğer kazanırsak 30.000 kupaya çıkacağız. Çok heyecanlıyım. Bu arada ben aşamalıda tekrar efsanevi oldum. Bakın onu da görebiliyorsunuz burada şu anda. Yani çok fazla oynayamadım. 2 gün daha süre var. Eğer oynayabilirsem ustalara da çıkacağız. Onun için de bayağı heyecanlıyım. Umarım oynayabilirim de oluruz.
Hayır, gitme. Efsanevi daha iyi.
Ama efsanevi reis olmuyor ya. Burada bak ustalar reis varken şuna bak ya. Of, daha sonu yok yani, üstü yok.
Ne yapayım ben ezik efsaneviyi?
Ezik mi?
<laughs> Pardon şaka yaptım. Efsanevi çok pro da. Zaten efsanevi olmuştum ben. Yine oldum. Artık ustalar olalım ya.
Doğru değil mi?
Onun gözlerinden ateş çıkıyor mu? Çıkmıyor.
Bakayım çıkıyor mu? Vallahi öyle gözlerinin içinde lav var gibi yani. Kafasından lav patlıyor direkt.
Ben daha havalıyım, itiraf et.
Allah bilmiyorum ya. XO'yu size bırakıyorum bunu. Yoruma yazın bakalım. Efsanevinin duruşu mu daha iyi yoksa ustaların duruşu mu daha iyi? İkisi de bayağı güzel duruyor ama emin değilim yani. Efsanevi böyle duruyor. Ustalar böyle duruyor. Efsanevi böyle duruyor. Evet.
30.000 kupa mı oluyorsun lan?
Evet Lili Reis. 30.000 anlatabiliyor muyum? Kupa yoluna gelince bak 30.000'de efsanevi kutu veriyor lan. Efsanevi. O kadar iyi bir kupa yani.
Benle oynayacaksın değil mi? Sonuçta ben son çıkan karakterim.
Oynayayım mı? Tamam lan. Eğer söyleyeceğim bilmeceyi bilirsen oynayacağım.
Tamam lan, sor.
Ay'a ilk bayrağı kim dikmiştir?
Amerikalılar mı?
Ne Amerikalı mal ya, terzi lan.
Allah'ım, Allah'ım bu nasıl bir şaka? Ah tamam, benimle oynama ne olursun.
Daha bunu bilemiyor ya. Ama tamam tamam, üzülme, oynayacağım.
Oynama ne olur oynama.
Tamam sakin ol. Tribe girdi bu da ya. Şöyle bir knockout moduna girelim bakalım. Lili ile yok edelim. Eğer yenersek de 30.000 kupa olalım. Siz de isterseniz alttan video like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Umarım bunu yapan herkes 30.000 kupa olur. Zaten 30.000 kupaysa da umarım 40.000 kupa olur. Hadi bakayım gösterin. Bakalım kimler olmak istiyor. Aha da girdik. Bakayım karşıya. Vay koçlarım benim. Carl var, Max var. Her türlü it kopuk çakal var. Şimdi ben şöyle burada durayım. Onların yanına gideyim bak şöyle görünmez görünmez. Aha lan bu ne? Yuh, tur bitti mi? Oha, takım o kadar iyi ki bence vuramadım bile.
Biz de vuralım ya, bana ne?
Tamam dur Lili, sakin ol ya, halledeceğiz. Dur hemen şuraya gideyim gene. Oha kimse yok, tamam dur. Yine ben görünmez oldum, buradan gidiyorum. Oh geberttik. Gebertiyoruz. Oo tamam bayağı vurduk artık, gerisini takım halleder yani. Sonuçta prolar o kadar. Vallahi iyi takım denk geldi. Daha ilk defa şu an görüyorum böyle bir şey. <laughs> Hayatımda bana hiç iyi takım denk gelmemişti. İlk defa oluyor. Takıma bak ya, ne güzel oynamışlar ha. Beleş zaferimizi aldık şu an. Kupalar da geliyor. Bakalım kaç kupaya çıktık şu an? 29.969 kupa. Sadece 31 kupa lazım. 30.000'e çok az kaldı lan.
Yine benle mi oynayacaksın?
Ya bir dur Lili Reis ya dur. Olmaz öyle sürekli sürekli. Başka bir şey oynayacağım. Şimdi de soygun moduna gireyim ve buna Chuck'la gireyim lan. Kral ya, şuna bak.
Demek benle oynayacaksın ha? Vay koçum benim.
Chuck Reis'in eski adın Jack miydi?
Ne Jack'i lan? Bana hep Çak derlerdi.
Senin lakabın Trenci Jack değil mi?
Trenci Jack mi? O adı nereden duydun?
Şey bu gizli bilgi miydi?
Bir daha sakın o adı anma.
Tamam tamam kızma ya.
Kim acaba Trenci Jack? Girelim bakalım. Sonuçta 31 kupa sonra 30.000 kupayız. Karşıya Colette geldi, 8 bit geldi, Üstüne Colt da geldi. Ama sıkıntı var mı?
Yok.
Yok tabi, bak şimdi taktiğe bak. Buraya atıyorum XO Ailesi, bakın. Attım buraya direkt bayrağı. Lan çakal Colt geliyor buradan. Bak bak bak. Sen bir dur lan. Sen bir dur dur. Tamam geberdi bu. Takım hiç savunmuyor ya, ne mallar.
Mal bunlar vallahi mal.
Gerçekten mallar ya. Bu kadar mı olur yani? Aha da geberdim. Ne güzel direkt koyma taktiği yapacağım. Yaptırmıyorlar ya. Oh geberdi, tamam. Şimdi de şuraya atayım şöyle. Çok iyi. Bakın şimdi bir tane daha atıyorum XO Ailesi, izleyin. Aha da şuraya attım. Bundan sonra kolay.
Şov başlasın.
Basıyoruz süper özelliği. Düt. Oy baba düt. Oy süper ya. Vallahi var ya, Chuck'ın gücü çok başka bir şey. Canım da olsun azıcık. Aha da gidiyorum. Düt. Şöyle vurayım, vurayım, vurayım. Zaten 3000 kaldı. Of, yok ettik tek gidişte. Bu ne lan? Diyordum bak Chuck'ın gücü en yanında bizdeymiş bakın. Tam bu an. Uf, herkesi çarpmışım trenle bak. Düt bir daha çarpmışım. Çok fena. Gene yendik. Ve kupalar geliyor. Bakalım kaç kupa olacağız şimdi. Hop. 29.981 kupa olduk. Sadece 19 kupa sonra 30.000 kupayız.
İşte bu.
Ulan çok iyiydi ya Chuck'la girmek. Vallahi şu an bir daha giresim geldi. Bence bir daha girelim.
Girelim girelim.
Az önce Lili'yi alıp girmedik. Birazcık ayıp oldu ama şu an acayip Chuck oynayasım geldi. Çünkü çok kolay yok ettik. Çok güçlüydü ya. Aha. Aha kaç tane Chuck gelmiş lan. Neyse ama o gizemli ezik.
Doğru, ezik o. Biz efsaneviyiz.
Şöyle direkt attım bakayım şuraya. Çok iyi. Aha lan bizim takım ne yapıyor? Dur bakayım bir saniye. Ben şu an birazcık savunuyorum. Oha. <laughs> Lan ne oluyor şu an ya? Bizim takım direkt vurmaya başladı ve karşı takım hiç savunmuyor şu an. Aa, karşı takımın canına bak. 200 canı kaldı ha. Şu karşıdaki ezik Chuck'a şu anda vurayım şöyle. Buna da vurayım. Ama neyse hiç dokunmayacağım şu an. Bastım bakın. Ellerim havada, ellerim havada, hop. Of yendik. İşte Chuck'ın gücü bak, ben diyorum valla. Çok seviyorum ya. Çok güzel karakter. Herkes soygun modunda mükemmel oluyor. Gene kupalarımız geldi bakalım kaç kupa olduk. 13 kupa daha, 29.994 kupa olduk. Sadece 6 kupa lazım.
Oha lan bu ne?
Vallahi bu ne ya? Hesaplaşmaya bakayım şöyle bir de haritasına. Aha da böyleymiş. Hesaplaşmaya girelim bakalım o zaman. Tekli olarak şöyle bir Edgar'ı alacağım ya. Bence var ya yok ederiz. Seçtim. Full çalılı bir yer yani. Ortaya gireceğim şu an. Bütün kutuları alacağım. Şu an planım bu yönde. Hadi bakayım. Gel hop. Direkt geberttim birini. Birini daha gebertiyorum bak. Ortaya şu an kim gelse öldürüyorum. Bunu da gebertiyorum. Bu da geberdi. Gelin lan gelin kerizler, ortada beleş kutu var bak ne güzel. Şu an kutulara vurmuyorum bile. Herkes ortaya gelsin diye. Hadi alayım bari ya. Çok kutu oldu. Oy çok iyi. 3 kişi kaldı son. Dur dur vurma. Hop atladım üstüne. Of bunu da yok ettik. Son bir kişi kaldı geriye. Hiper şarjım geldi şu an. Nerede o bakayım? Tik mi kaldı geriye? Gariban tik ya. Bakayım. Oradan vuruyor bak. Sıfır enerjisi var.
Gelme lan gelme. Saklanayım buraya.
Saklanabileceğini sanıyor bak. Gel hadi bombanı bile patlatırım oğlum. Ekstra şimdi hiper şarjı basacağım bakalım. Bir vuruşta öldürecek miyiz? Bastım. Bir vuruş.
Bir vuruşta öldürdük Tiki. Yuh. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir de eğlenceli mi diye soruyor. Tabii ki eğlenceli. Mükemmeldi lan. Aşırı iyi oyundu, aşırı. Artı 10 kupa geldi üstünde, artı 5 de kazanma serisinden geldi. 15 kupa şu anda 30 binin bile üstüne çıktık yani. Birazcık fazla çıktık ama. Geliyor ve o an uf 30.009 kupa olduk lan. Simgesi bile bakın arkadaşlar mor oldu, gördünüz mü? Kupa simgesi bir güzelleşti ya. Sonunda 30 bini geçtik. Sıradaki hedef 31.000 kupa. Eğer 31.000 kupa olma videosu çekmemi istiyorsanız 10 da yorum yazın ailesi, onunla çekerim. Sonuçta özel bir kupa sayısı yani 31.000 kupa. Hatta tam olarak 31.031. Daha da özel bir kupa miktarı ama tam o denk gelir mi emin değilim. Bir de dükkana bir sürü ücretsiz ödül gelmiş. Onlara da bakalım şöyle. 30.000 kupanın üstüne yani bir ödülü hak ettik bakalım. Ücretsiz ne var? Aha, Lili'nin burada güç puanları var. Alıyorum bakalım. Lili'yi erken aldığımız için Supercell böyle bir krallık yapıyor. Bir de üstüne bir tane rozet vermiş. Alkışlayan Lili. Üstüne 80 elmas. Of çok iyi ya. Şu an resmen 30.000 kupanın ödülü bunlar ya. Supercell dedi ki resmen sen 30.000 kupa mı oldun? Al lan dedi bu ödülleri. Al dedi bu ödülleri. Kullan dedi doya doya. Bakalım başka ne var? Hiç beleş ödül var mı? Oo, star hediyesi. Evet. Supercell şu anda yeni bir oyun yapıyor. Bakın o oyunda bu ve bu oyun ne kadar çok kişi böyle indirirse, böyle sipariş verirse o kadar çok ödül verecekmiş. Şu an 1 milyon kişiden fazla kişi oyunu indirdiği için, sipariş verdiği için bize kutu yollamış. Şimdi o kutuyu açıyoruz bakalım. Yine Supercell'in krallık hediyesi. Aha da geldi. İşte bu. Ne geliyor lan? Kaldı böyle. Ah geldi. Oh tam rahatladım.
Ne yapıyorsun lan?
Bay Kutu.
He geldim öyle ya. Bayağıdır görmüyordum, selam vereyim dedim.
Nereye gidiyordun böyle ya? Gene kunduraları giymişsin. Bir de elinde iki tane tespih var. Bir sağ elinde bir sol elinde. Ne yapıyorsun? Sallıyor mu böyle?
Oğlum yok ya. Dedim tek tespih beni kesmiyor. İki tane alayım. İki elle çekiyorum zikiri. Anlatabiliyor muyum? Double sevap.
Oluyor mu öyle ya?
Vallahi bilmiyorum. Ama iki tane aldım yani.
Umarım oluyordur. Şimdi sen şöyle bir efsane olursun değil mi? Bana güzel bir tane karakter ver, bir şey ver. Bir krallık yap ya.
Vallahi şu an tüm paramı ben tespihlere harcadım. Hiçbir şey veremem. Altın bile zor veririm. Cebimde kalan son bozukluğu veririm.
Ama olmuyor böyle ya. Ayıp oluyor bak Bay Kutu Reis.
Lan burada azıcık altın veriyoruz diyoruz. Ona bile şekil yapıyorsun, yeter ya.
Tamam kızma ya, tamam açıyorum. Ama artık güzel bir şey ver yani. Bak sürekli geliyorum vermiyorsun.
Tamam oğlum, ben sana güzellik yapmaz mıyım gerizekalı? Vereceğim.
Hep aynı şey.
O zaman tıkladım bakalım. Aa, Ender.
Ama dedim ben.
Bari Süper Ender ol, tıkladım. Bak.
Yani.
Tıkladım ama bak yeter artık Bay Kutu, bir Süper Ender ol ya var ya. Ender olmasına yakışmıyor.
Oğlum vallahi bugün hiç halim yok. Enderim ya.
Bak ya 30.000 kupa olmuşum. Şu yaptığına bak, tıkladım bir daha. Aa.
Adam olamadık ya. Ne yapalım şimdi?
Hadi tamam hadi git. Ayıp ettim Bay Kutu, git. 30.000 kupa gerçekten 56 bak. Gerçekten cebindeki bozukluğu verdi bana ya.
Bu kadar mı olur ya?
Başka günlük ücretsiz bir şey var mı bakayım şöyle. Ücretsiz şeyleri severim. Mükemmel olurlar. Başka burada vallahi hiçbir şey yok. Günlük hediye de almışım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 30.000 kupa olduk. Gerçekten çok güzel bir hedefe ulaştık. Sırada 31.000 kupa var. Onun için daha çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım onun için. Olacağız değil mi?
Oluruz tabii Edgar Reis'in sıkıntı yok. Sen rahat ol.
Oley be.
Siz şu an kaç kupasınız? Onu da yorum yazın bakayım. Aranızda kimlerin kupası neymiş? Ben çok fazla eğlendim. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ben Instagram TikTok'a girip XO Alperen'i takip edersiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bay bay.